Sayın İl Başkanımız, ilçe başkanlarımız, il ve ilçe yöneticilerimiz, milletvekili aday adaylarımız, il genel meclisi ve belediye meclis üyelerimiz, gençlik kolları ve kadın kollarımızın güzide temsilcileri ve kıymetli basın mensupları. Hepiniz İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili aday adayı Hakan Şeref Olgun Bey'in basın açıklamasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü çok kıymetli İl Başkanımız Muhammed Mustafa Mısırlıoğlu'na bırakıyorum.
Sayın ilçe başkanlarım, değerli il yönetim kurulu üyelerim, ilçe yönetim kurulu üyelerim, gençlik kollarımızın değerli temsilcileri, kadın kollarımızın kıymetli temsilcileri, İl Genel Meclisi ve belediye meclis üyelerimiz, bilhassa kıymetli Afyonkarahisarlılar. İYİ Parti Afyonkarahisar aday adaylarının basın açıklamalarından birini yapmak üzere bugün burada bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii siyaset ısındı, siyaset ortamı ısındı, seçime sayılı günler kaldı. Bildiğiniz gibi ortam hızlı. İYİ Parti Afyonkarahisar teşkilatlarında da bir aday enflasyonu yaşanmaktadır. Dolayısıyla bu bizi ziyadesiyle mutlu etmektedir. Bugün Afyonkarahisar'ımızın değerli milletvekili kardeşimiz Burcu Köksal'ın babasının vefatını derin bir üzüntüyle bir saat önce öğrenmiş bulunuyoruz. Buradan ona başsağlığı diliyoruz. Babasına da Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah mekanı cennet olsun, acısını paylaşıyoruz. Sözlerime başlamadan önce söyleyecektim. Tabii biraz heyecanlandım, kusura bakmayın. Değerli basın mensupları, kıymetli Afyonkarahisarlılar, <clears throat> biz iki bin on yedi yirmi beş Aralık yirmi beş Ekim tarihinde İYİ Partimizi Türkiye'de kurulduktan sonra on bir Ocak iki bin on sekiz tarihinde Afyonkarahisar İl Başkanlığı'nın açılışını yaptık. O günden bugüne beş yıl geçti. beş yıldır Afyonkarahisar'da siyasi varlığını sürdüren İYİ Partimiz yirmi Ağustos iki bin yirmi tarihinde şahsımın il başkanlığı olduğu dönemden itibaren bugün otuz iki aydır Afyonkarahisar'da siyasi varlığımızı, siyasi çalışmalarımızı hedefe kilitlenmiş bir vaziyette iktidar olma kararlılığıyla sürdürmekteyiz. Bizlerin görevi Memleketimize hizmet aşkıyla yanan, memleketimizin hizmet eksiklerini bilip ve gören, değerlendiren ve Afyonkarahisar'ı Türkiye'nin marka şehri yapmak için birbirinden kıymetli aday adaylarının teveccühüyle taçlandırmak istiyoruz. İşte, işte bugün böylesine mutlu ama bir o kadar da hüzünlü bir gün yaşıyoruz. Ben otuz yıl bir siyasi partide görev yaptım. Siyasi parti içerisinde çalıştığım ilçelerimizde, ilimizde birbirinden değerli dava arkadaşlarımız vardı. Onlarla beraber uzun yıllar kader birliği, yol arkadaşlığı yaptık. Onlardan bir tanesi de Başmakçı Belediye Başkanımız Sayın Ayhan Gönüllü'ydü. Ayhan Gönüllü ile uzun yıllar omuz omuza siyaset yaptık. Birlikte kader birliği yaptık. Sevinci paylaştık, hüzünde birleştik. Her zaman birbirimizin yanında olmaya çalıştık. Ancak dün akşam evinde istirahat halindeyken geçirmiş olduğu kalp krizi nedeniyle hayatını kaybettiğini maalesef üzülerek öğrendik. Ayhan Gönüllü kardeşime Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. İnşallah onun ömründen kalan kısmını evlatlarına fazlasıyla versin diyorum. Buradan onu da rahmetle anıyorum. Dedim ya sözlerimin başında, bu kadar <clears throat> büyük bir aile, bu kadar çok aday adayı, bu kadar çok heyecan ve Afyonkarahisarlıların iktidar olma yolundaki gözlerindeki ışıltı ve heyecanı görünce burada heyecanlanmamak mümkün değil. Hepinizin affına sığınıyorum. Konuşmamı bu e, taziyelerle kestiğim için. Afyonkarahisar kavşak noktasında Türkiye'nin önemli illerinden birisidir. Afyonkarahisar Türk tarihiyle özleşmiş, özdeşleşmiş Türk devletinin en önemli şehirlerinden birisidir. Dolayısıyla Afyonkarahisar'a dünden bugüne hizmet eden herkesten Allah razı olsun. Ancak tabii ki gelişen ve değişen çağdaş yaşamın geliştirdiği her türlü teknolojinin hızla değiştiği bir ortamda Afyonkarahisar sadece kavşak noktasındaki bir şehir olarak anılmasını istemeyen biz İYİ Partililer olarak inşallah bu şehri Türkiye'nin marka şehri yapacağız. Dolayısıyla Dolayısıyla Afyonkarahisar'da on dört Mayıs'ta bir şey değişecek, her şey değişecek Allah'ın izniyle. Türkiye'de iktidar olma gibi bir, iktidar olamama gibi bir sıkıntımız yok. İktidarız. Bugünden ilan ediyoruz. Cumhurbaşkanlığını bizim adayımız kazanacak. Bizim adayımız kazanacak. Bundan her şüphemiz yok Allah'ın izniyle. Bundan her şüphemiz yok. Parlamentodaki en yüksek milletvekilini bizim partimiz çıkaracak. Bundan da şüphemiz yok. Biz biliyoruz, elimizde ona göre de veriler geliyor. Boşa konuşmuyoruz. Milletimiz bıktı, milletimiz usandı, milletimiz yoruldu, milletimiz artık yenilik istiyor, milletimiz artık değişim istiyor. Değişimin merkezi İYİ Parti'dir, İYİ Parti'dir, İYİ Parti'dir. Allah'ın izniyle. Genel Başkanımız, Genel Başkanımız Meral Akşener'in önderliğinde Türkiye'yi hak ettiği noktaya taşıyacak liyakatli kadrolarla birlikte aynı şekilde Afyonkarahisar'ı da Türkiye'nin kalkınmasında ve Türkiye'nin büyümesinde en yüksek payı kazandırmak için elimizden geleni yapacağız. Ben aday adaylarımızın çokluğunu partimizin iktidar oluşuna bağlayarak bu bizim bir zenginliğimiz olarak görüyorum. Bugün otuz üç aday adayımız var. Biraz evvel gazeteci arkadaşımdan öğrendim. Bir tane de onun bugün programına çıkacak aday adayımız varmış. Onunla birlikte otuz dört aday adayımız var. Hepsi de birbirinden kıymetli. Hepsi de Afyonkarahisar'a her şeyiyle sevdalı insanlar. Afyonkarahisar sevdalıları İYİ Parti kadrolarından. Allah'a şükürler olsun. Hiçbir sıkıntımız yok. Birinden otuz dördüne kadar hepsini Afyon'u en iyi, en iyi şekilde temsil edecek insanlar. Bu doğrultuda benim il başkanı olarak bu süreci çok iyi bir şekilde götürüp bugün Hakan Bey'e, Hakan Şeref Olgun Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. otuz iki aylık il başkanlığım döneminde İYİ Parti'nin Afyonkarahisar'da gerçekten çok güzel işler yapmasına vesile olduğum için kendisine huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Olağanüstü destek vermiştir bize. Olağanüstü güç vermiştir. Gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Bu memleket sevdası göstergesidir. Bu Afyonkarahisar sevdası göstergesidir. O yüzden kendisini tebrik ediyor. Bu çıkmış olduğu kutlu yolda Afyonkarahisar'a tarihi hizmetler yapacak partili milletvekili olarak inşallah mecliste Afyonkarahisar'ımızı temsil edecektir. Hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Yolu yolumuzdur.
İnşallah zifiri karanlık aydınlığa yakın olduğumuz en yakın zamandır. Güneş doğacak arkadaşlar. on dört Mayıs'ta Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Afyonkarahisar'ımıza da güneş en yükseklerden, en güzel, en görkemli şekilde doğacak. İYİ Parti'nin iktidarıyla inşallah Türkiye'miz huzur ve refaha kavuşacak diyorum. Zafer bizden, zafer Allah'tan. Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun. Allah'ınıza kurban sizin, Allah'ınıza kurban sizin, Allah'ınıza kurban sizin.